Devam zaten. Ne veriyoruz abime? Ne verelim sana?
Ne vereceksin bana?
AA notu.
Aa, not. O zor, sen mimarlık okuyorsun.
Evet.
Tamam o zaman şimdi bugün biliyorsun ki bahar şenliğimiz var.
Evet.
Bahar şenliği deyince aklına gelen ilk üç yemek.
Yemek. Valla bir kebap vardı şurada. Kebap dürüm. Tavuk vardı. Izgara tavuk.
Aha.
Bir de makarnacı vardı. Ama tamamen az önce buradakilerden saydım.
Peki mesela ömrü hayatın boyunca tek bir yemek yiyecek olsan bunu hangi şarkı eşliğinde yemek isterdin?
Mantı, Ferdi Özbeğen, Dilek Taşı.
Gözümde canlanır koskoca mazi.
Wow. Spesifik bir tercih. Şimdi bu ikisini kombinleyen bir sonraki soruyu soruyorum. Mantı, Ferdi Özbeğen nerede olacak bu? Şimdi bunu bu masayı nereye koyalım?
Bora Bora.
Gözümde canlanır koskoca mazi.
Bora Bora ne ya?
Bora Bora Adaları.
Ha, spesifik bir ada mı?
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevgili.